O bakışlar vardı ya beni bitirdi. Gül kokulu bakışlar vardı ya beni bitirdi. Gül kokulu sözler vardı ya. Aşk olsun sen beni çok seviyorum. Dön bana güzelim. Sen beni terk ettin günden perişan haldeyim. Sen beni terk ettin halde perişan haldeyim. Sarhoş gönlüm ne akmak istiyorum. Seni çok seviyorum. Gül kokulu sözleri dön bana, o bakışlar var ya dön bana. Tek istediğim yanımda kelebeğim olsun istedim. Dön bana hediyeler o bakışlar için. Dön bana o gözlerin beni benden aldı götürdü. Dön bana gözlerin, dön bana sözlerin, dön bana güzelim, dön bana sözlerin, dön bana güzelim, dön bana güzelim, dön bana gül kokulu aşkım, dön bana.